Ja, was? Die Ayaklarınıza sağlık. Ne demek? Ablacığım. Sağ ol. Güle, güle. güle güle. yine gel. Kızım hoşça kal. Aa. Hoşça kalın. Canım hoşça kal. Görüşürüz ablacım. Görüşürüz. Yavaş gidin olur mu çocuğum? Dikkatli dikkatli. Varınca da arayın. Ararız. Hadi Dünürcüğüm. Sıkma canını. Çok bunalınca yine çal söyle. Ne yapacaksın dünya işte. Çocukları öpün. Olur. Hayırdır inşallah. Durun bakalım kim geldi. Yine polis değildir inşallah. İyi akşamlar. Ne oldu? Geç. Ferhund abla. Geçin. Bir şey olmuş. Ne oldu Ferhund? İyi misin? Rengin uçmuş kızım. Ne oldu? Yok bir şey. Rahatsızlandı biraz. Nasıl? Nasıl yani? Neyin var? Giderken bir şeyin yoktu. Nereye gittin sen? Yine bayıldım deme. Bir şey mi yaptın yoksa? Yapılması gerekeni yaptım. Artık hamile değilim. Bir küçük umut vardı. Ferunde perdeleri çekti, kapıları kapattı. Işıkları söndürdü teker teker. Bir küçük umut vardı. Karanlığa gömüldü. İyi misin? Bilmiyorum. Uyuştum aynı. Ne hissettiğimi bile anlamıyorum. Yorgun olduğumu hissediyorum bir tek. yine kendi başına iş yaptı. Söylese engel olacağımızı biliyordu tabii. Hamile olduğunu duyduğum andan itibaren içim pırpır pır ediyordu zaten. Bu durumda nasıl olacak, nasıl bitecek diye düşünüp duruyordu. Allah için hiçbirimiz doğru dürüst sevinememiştik bile. Hoş bir umut olmuştu bize ama... Ne yapalım? Kısmet. Olan oldu artık. Kim bilir. Belki de Ferhun de doğru olanı yaptı. Neyse. Hesap soracak durumda da değiliz zaten. Allah rahatlık versin. Sana da. Ağrın var mı? Bunu yaptığın için kızamıyorum sana. Zor bir karar verdin. Ne hissediyorsun? Hiç. Hafifledim o kadar. Koca bir boşluk değil mi? Ucu bucağı olmayan bir boşlukta gibisin şimdi. Ben bebeğimi düşürdüğümde öyle olmuştum. Bitki çayı yaptın, rahatlatır. Sağ ol. Yalnızlık gibi bir duygu. Sen bir de isteyerek vazgeçtin. Pişmanlık da eklenecek üstüne. Doğursaydım böyle konuşamayacaktım, biliyor musun? Kucağında bebekle ortada kalmak nasıl bir şey görecektin? Asıl o zaman pişman olacaktı. Yaşananların ağırlığı yetmiyormuş gibi bir de bebeğin sorumluluğunu yüklenecektin. Tek başına. <laughs> Çocuk olsaydı da bir şey değişmeyecekti ki. O yine çekip gidecekti. Ceyda doğurdu işte ne oldu? Onun hayatından da gitti. İyi geceler. Bu evde konuşulmuyor bile. İnsan söylediği her laf birine çarpıyor. Ne yani? Hanımefendi bozulacak diye konuşmayacak mıyız? Leyla, senin kadar onun da canı yanıyor. <laughs> Herkes unuttu yaptıklarını. Bir şey olmamış gibi davranıyorsunuz. Yaşananlar çok normalmiş gibi. Onun da canı yanıyormuş. Her fırsatta asıl o benim canımı yaktı. Her fırsatta Geçmiş olsun. Abla, abla. Ablacığım ne oldu sana? Yok bir şey ablacığım. İyiyim ben. Necla. Babam nasıl? Kötü. Gerçekten mi? Bu gece burada kalacakmış. Tansiyonunu takip edecekler. Hayat tehlike falan yok değil mi? Ona bir şey olursa ben ölürüm. Onu bu işe kalkışmadan düşünecektin Leyla. <laughs> Nasıl yaptım böyle bir şey Leyla? Nasıl bu kadar salak olabildin? <laughs> tamam. Ayşe'yi götür buradan. Gel. Ne zaman eve geleceksin? Abla. Hadi. En acı günümde bile zehirlemişti beni hain. Aslında haklı. Salam ben. Bütün bunlardan sonra onu acıdım. Sayemde gelip baş köşeye kuruldu. Yeniden annem babamın gözdesi oldu. Abim bile konuştu. Kabullendi. Ablam bile. Zaten herkes akıllı. Bir salak benim bu evde.